Herkese merhaba arkadaşlar. Avrupa Basketbol Şampiyonası bir Eylül on sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapılacak. Ben de basketbola çok meraklı olan bir kişi olarak ve bu Avrupa Şampiyonları, şampiyonlarını takip ediyorum devamlı. Daha öncekilerde de video hazırlamıştım. Bu Avrupa Şampiyonası öncesinde bir video hazırlamak istedim. Şimdi gruplara bakacağız, takımlara bakacağız ve güç dengelerine bakacağız. Bizim milli takımımız, Türk milli takımımız ne yapabilir? Ona bakalım. Hazırlık maçlarında gayet iyi bir görüntü verdik bence. Slovenya'ya karşı özellikle uzatmaya gitti ve son saniyede Furkan'ın Furkan'a verilmeyen bir basketle maçı kaybettik ama bence Furkan'a verilmeyen bir faulle maçı kaybettik ama bence iyi mücadele ettik. Bu Avrupa Basketbol Şampiyonası iki bin yirmi iki gerçekten çekişmeli geçecek. Zaten otoriteler de bunu söylüyor, Avrupa Basketbol Şampiyonası'nın e, güç e, çekişmeli geçeceği yönünde. Şimdi isterseniz e, gruplarla başlayalım arkadaşlar. Gruplara bakalım. E, şimdi gruplarda arkadaşlar dört tane grup var. E, iki bin yirmi iki Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda söylediğim gibi bir Eylül'de başlayacak olan. Şimdi A grubundayız. Biz A grubuna, A grubuna bakarak başlayalım. Biz karşılaşmaları Gürcistan'da oynayacağız arkadaşlar. Tiflis'te oynayacağız. Şimdi A grubunda hangi takımlar var bir bakalım. Evet arkadaşlar, İspanya var. Bizim grubun en güçlüsü tabii ki.
Karadağ,
Grubunda İspanya, Türkiye, Gürcistan, Georgia, Belçika ve Bulgaristan var arkadaşlar grubumuzda. Tabii burada e, İspanya e, bu grubun favorisi açıkçası. Yani şimdi duygusallığıyla mantıklı bakarsak İspanya turnuva takımı. E, genelde her turnuvada da yarı final, final oynuyorlar. Hatta kupayı da kazanıyorlar. Tabii ki bu e, turnuvada da en favori takımlardan birisi İspanya. Tabii burada ben e, bizi görüyorum. İkinci favori de Türkiye. Bu gruptan e, iki takım olarak biz İspanya ve Türkiye'yi şansı görüyorum arkadaşlar. Ee, İspanya gerçekten e, finallere kadar gidebilen bir e, şeyi var. E, takımı var. Yani genelde görüyoruz, e, takip ediyorsanız. Bu A grubunda arkadaşlar e, Gürcistan'da oynanacak A grubunda ben e, Rusya'yı favori olarak görüyorum.
İspanya ve Türkiye'yi.
Şimdi geçelim B grubuna. B grubunda hangi takımlar var? B grubu e, Köln'de oynayacak arkadaşlar maçlarını. Almanya'nın Köln şehrinde oynayacak. E, söylediğim gibi Fransa, Litvanya, Slovenya, Almanya, Macaristan ve Bosna Hersek var bu grupta. Tabii bu grupta E, Fransa e, favori gözüküyor ve tabii ki Slovenya. E, Almanya var. Çok güçlü sayılmaz. Yani Slovenya ve Fransa B grubunda da ben iki güçlü takım olarak görüyorum. E, Slovenya gerçi bizle karşılaştı. E, Luka Doncic son periyot çok fazla oynamadı ama e, tabii daha hazır da değildi. E, burada tabii Slovenya ve Fransa e, bu grubun favorisi arkadaşlar. Şimdi geçelim e, C grubuna. C grubunda maçları İtalya'da Milan şehrinde oynayacak arkadaşlar. Burada da e, Yunanistan tabii ki e, favorilerden biri. İtalya, Hırvatistan, Ukrayna, İngiltere ve Estonya var. Şimdi bu, bu grupta da tabii ki e, Yunanistan ve İtalya arkadaşlar e, favori. E, Yunanistan'da biliyorsunuz Antetokounmpo var. E, bakalım e, izleyeceğiz neler yapacak Antetokounmpo. Ben e, yani şimdi biraz tabii ki daha önceki turnuvalardan hatırlıyorum. E, bir yere kadar oluyor. Tek bir oyuncuyla tabii takım oyun takım oyunu basketbol. Diğer e, takım oyunlarında olduğu gibi. E, diğer oyuncuların da performansına da bağlı tabii. Antetokounmpo'yu izleyip göreceğiz. Bakalım neler yapacak. Tabii burada İtalya e, yine bu grubun favorisi arkadaşlar. E, benim C grubunda favorim tabii ki e, Yunanistan ve İtalya. Gelelim D grubuna. Burada Prag'da oynayacak arkadaşlar maçlarını. Bakalım D grubunda hangi takımlar var? Sırbistan, e, e, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Finlandiya, İsrail, e, Hollanda var arkadaşlar. Tabii ki e, Sırbistan bu grubun ve e, şampiyonun favorisi. E, işte Micic ve diğer oyuncuları var. E, gerçekten tam bir e, turnuva takımı ve basketbol ülkesi Sırbistan. E, yıllardır e, bunu koruyorlar. Tabii bu grupta da arkadaşlar Sırbistan direkt favori. E, diğer favoriye bakarsak Çek Cumhuriyeti, Polonya, Finlandiya, İsrail. Çek Cumhuriyeti e, olabilir buradan. E, Çek Cumhuriyeti benim favorim. Burada da Sırbistan ve Çek Cumhuriyeti var arkadaşlar. Benim e, favori olarak gördüğüm. Şimdi arkadaşlar bir de e, güç sıralamasını yayınladı FIBA e, Eurobasket iki bin yirmi iki öncesi. Burada arkadaşlar e, güç sıralamasında FIBA birinci sırayı Slovenya'ya koymuş. İkinci sıraya yani e, turnuvayı kazanma ihtimali yüksek takımlar sıralamasında birinci sıraya Slovenya koymuş arkadaşlar. İkinci sırada ise e, Fransa var. Üçüncü sırada Yunanistan var. Dördüncü sırada Sırbistan var. Beş Litvanya var. Altı İspanya var arkadaşlar. Yedi Türkiye. Sekiz İtalya. Bizi yedinciliğe koymuş ama ben bizim yerimizin daha üstlerde olduğunu düşünüyorum. Yani burada biz ben ilk dörtte ben kendimizi görüyorum açıkçası. Slovenya ve Fransa koymuş ama ben ben açıkçası benim görüşüm burada Sırbistan olabilirdi ilk sıralarda. İspanya ikinci, üçüncülüğe olabilirdi. Biz daha üstlerde olabilirdik.
E, benim görüşüm hani ben bu sıralamaya pek e, FIBA'nın bu sıralamasına pek katılmıyorum açıkçası. Burada Slovenya evet iyi takım ama sadece e, hani biraz sanki Doncic'in e, gücüne bakarak konulmuş gibi geldi. Tam takıma, e, takımın bütün oyuncularına göre bu sıralamayı yapmak lazım. Ben dediğim gibi biz burada yedinci sırada e, yerimiz e, yanlış bence. Daha üstlerde olmalı. Söylediğim gibi İspanya'nın da ben daha yükseklerde olduğunu düşünüyorum. Hatta benim favorim e, İspanya e, bile olabilir bu Avrupa Şampiyonası'nda e, favorilerimden biri arkadaşlar. Finale, yarı finale geleceğini düşünüyorum İspanya'nın. Tabii ki biz de e, çok iddialı bir takımımız var. E, yarı final final oynayabiliriz. Keşke Ömer Yurtseven de e, milli takımdan ayrılmasaydı. E, bize e, Ergin Ataman'ın da söylediği gibi atletizm olarak e, faydalı olacak bir oyuncuydu ama maalesef e, kendi isteği e, katılmak istemedi arkadaşlar. Umarım diğer yıllarda katılır diye düşünüyorum. Söylediğim gibi e, bu güç sıralaması ben pek e, bana uymadı arkadaşlar. Yani e, bizim daha üstlerde, İspanya'nın üstlerde olması lazım. Yunanistan, Sırbistan daha üstlerde olabilirdi. Her neyse bunu geçelim. Diğer e, diğerine geçelim arkadaşlar. E, bu da arkadaşlar e, kazanma olasılığı yüksek e, takımları sıralamışlar burada. E, bu istatistikte de e, yani bu daha biraz e, mantıklı gibi geldi bana. Sırbistan'ı arkadaşlar e, üst sıraya koymuşlar. Sırbistan Avrupa Şampiyonası'nı kazanır, e, kazanma olasılığı yüksek e, diyor arkadaşlar bu istatistikte de. İkinci sıraya Slovenya'yı koymuşlar. Yani evet olabilir. Üçüncü sıra Fransa. Dörtte Yunanistan var. Beşte İspanya var. Altı Litvanya. Yedi İtalya. Bizi sekizinci sıraya koymuşlar arkadaşlar. Ben yine e, sekizinci sıra bizim hani Litvanya, İtalya buralarda bunlardan yüksek olduğumuzu düşünüyorum. Yani ben yine burada e, bizi ilk dörtte görüyorum arkadaşlar bu sıralamada. Bizden sonra işte Almanya'ya gelmiş. Hırvatistan, Çek Cumhuriyeti, İsrail, Polonya, Finlandiya, Hollanda, Ukrayna, e, Hırvatistan, İngiltere, Belçika, Hollanda, Bulgaristan, Bosna Hersek, Macaristan ve en, en sona da Estonya'yı koymuş arkadaşlar bu sıralama. Yani e, bu sıralamada da Sırbistan'ın şampiyon olacağı yönünde bir e, e, yani öngörü diyelim buna da. Söylediğim gibi bizi yine burada e, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci sıralara atmış. Ben yine bu sıralamaya katılmıyorum. Bizim e, burada ilk dörtte olacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Tabi Sırbistan e, güçlü takım, Micic var, diğer oyuncular var. Slovenya gördük, bizle oynadı, hazırlık maçı yaptık. E, Fransa e, Evet, yani iyi takım ama İspanya benim yine burada arkadaşlar iki, üç, dört, beşe koymuş İspanya ama ben tam yine turnuva takımı olduğunu düşünüyorum. Ee, İspanya'yı ilk ikide, ikide üçte görüyorum arkadaşlar. Yani bu sıralamada öyle. Bakalım e, izleyip göreceğiz e, Avrupa Şampiyonası'na. Bu videoyu yaptığımda on beş gün var daha. Ee, Yunanistan'da hazırlık maçları başlamadı. Ee, Yunanistan'la falan hazırlık maçı yapacağız. Orada e, Shane Larkin de oynayacak. Ee, takımımızın son durumunda orada görmüş olacağız. Ee, biz e, gerçek turnuvalarda daha farklı oynuyoruz arkadaşlar. Amerika ile oynadığımız Dünya Basketbol Şampiyonası'nı hatırlarsınız. Hani son saniyede faulleri atamayarak kaçırmıştık. Amerika'yı bile yenebilirdik yani. Hani ben sürpriz bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Gerçekten istediğimizde her takımı yenebiliriz diye düşünüyorum. Ki hatırlarsanız Dünya Basketbol Şampiyonası'nda da Avrupa, Amerika'yı kendi hatalarımızdan e, ka, e, kaçırdık elimizden diyeyim. Son faul atsak faul atışlarını Amerika'yı yemiş olacaktık. Bakalım izleyip göreceğiz. E, iki bin yirmi iki Avrupa Şampiyonası nasıl olacak? Siz de favori takımınızı ve Türkiye ile ilgili yorumlarınızı videonun yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Hangi takım favori görüyorsunuz Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda? Bunu yazarsanız sevinirim. Kanala da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.